Hanımefendi, sizinle önemli bir konu konuşmalıyım.
Dinle. Beni dikkatlice dinle. Evimizi hemen terk et. Yoksa hizmetçileri çağırır ve seni dışarı attırırım. Anladın mı? Anladın mı? Sizin sorunlarınızdan bıktım. Şimdi hiçbir dulun evime girmesine izin vermeyeceğim. Çık git.
Raj Lakshmi, burada ne yapıyorsun?
E, Peder Bey, Dhaani Bay Viplav'ı sevmiyor. Ona nasıl aşık olduğunu anlayamıyorum bile ben. Dhani'yi takip etmesinin bir anlamı yok. O evlenmek istemiyor. E, bakın Peder Bey, dulları yeniden evlendirmek için aldığınız kararınız... Çok uzun zamandan beri sıramı bekliyorum. Torununuz için güzel ve kültürlü bir kız arıyorsanız o zaman... Ah, dikkatli bakın. Asla bilemezsiniz. Belki karşınızdadır.
Anladım. Ha? Neyi ima ettiğini anlıyorum. Ha? O cadı Dhaani şimdi oğlumla evlenmek istemene rağmen senin arasına mı girdi? Sen buna layık olduğunu mu sanıyorsun? Eh, söyle.
Aa!
Ha?
Ne yapıyorsun? Bak artık sen gitsen çok iyi olur.
Bunu gördün mü baba? Bu cadılar oğlumla evlenmek istiyor. Bu ailenin gelini olmak istiyorlar. Bizi kendi standartlarında sayıyorlar ha? Planın işe yaramıyor bile işte. Viplav Dhani'yi seviyor. Peki ya o kız?
Sakın tek kelime daha etme gelin. Dhaani asla bu ailenin gelini olmayacak. Asla.
Ama baba bu felaketi durdurmak için sen ne yapacaksın? Hayır yani sonuçta aklında ne var? Bana bir söylesen.
Sessiz kalırsan ben nereden bileceğim peki? Bay Viplav ne dedi? Söylesene bana lütfen. Ha? Neden bu kadar üzgün görünüyorsun?
Dhaani, Bay Tripathi seni çağırdı. Senin için bir araba gönderdi.
Onu Bay Tripathi mi çağırdı? Neler oluyor abla, söylesene. Olanları anlayamıyorum. Bana bir iyilik yap ve ona eşlik et, olur mu?
Dulari, onu tek başına çağırdı. Gitmesine izin ver. Bay Tripathi'nin ne kadar asil bir adam olduğunu biliyorsun.
Indrani teyze,
Dhaani kızım, endişe etme. Sadece aklındakileri söyle. Fikrini söyle. Ve dinle. Ben sana güveniyorum. Ben seninle ne konuşmak istediğini bildiğine eminim. Eminim ona bir de cevabım vardır. Kızım, Dulari'nin ya da benim sana daha önce söylediklerimi düşünme sakın. Akıllıca düşünmeli ve doğru bir karar vermelisin. Aldığın karar ne olursa olsun kızım, bu senin tek başına kararın olacak. Ve bekle. Ona bu şalı ver. Tamam mı?
Tanrı seni korusun. Bizim hakkımızda ne söyledikleri seni sakın endişelendirmesin. Sen sadece kendini düşün. Kızım, geçen sefer Tripurari ile evliliğini ayarlarken çok büyük bir hata yaptım. Onu sevip sevmediğini sana bir kez bile sormadım. Ama bu sefer aynı hatayı bir kez daha tekrarlamak istemiyorum Dhaani. Bana doğruyu söyle kızım. Viplav'ı seviyor musun sen?
Evet teyze. Ben kızını gerçekten seviyorum. Orada söylediğim hiçbir şey yalan değildi.
Bu çok iyi ama şimdi gitsen iyi olur. Çünkü Dhaani dönene kadar ben sana hiçbir şey söyleyemem. Dani'nin bu konuyu seninle tartışmak istediğini sanmıyorum.
Tamam ama kendi söyleyene kadar buradan ayrılmayacağım teyze, üzgünüm. Dhaani ile özel konuşabilir miyim? Umarım bana güvenebilirsin. Bu yüzden senden rica ediyorum. Lütfen.
Dulari.
Bak, seninle bir şey konuşmak istemiyorum. Git buradan hadi.
Hayır. Önce senin ağzından duymak istiyorum. Söyle bana Dhaani.
Ben seni sevmiyorum Viplav. Seni her zaman sadece iyi bir arkadaş olarak gördüm. Benim için yaptığın her şeyi bir arkadaş olarak yaptığını sanıyordum. Seni hiç sevmedim. Ve asla sevmeyeceğim. Bu sefer beni kandırdın. Ve bunu bir daha yapma.
Nasıl kandırdın? Sana aşık olmam benim suçum mu yani? İnsan kendini birini sevmekten alıkoyabilir mi? Başlangıçta seni arkadaş olarak gördüm Dhaani. Bunu inkar edemezsin. Dostluğum ne zaman, nerede ve nasıl aşka dönüştü hiç bilmiyorum. Yemin ederim. Birbirimizden uzak durmak için gerçekten çok uğraştık. Yüzümüzü bile görmek istemediğimiz zamanlar oldu. Birbirimizden uzak durmak için her yolu denedik. Ama kader bizi defalarca birleştirdi. Belki de seni sevdiğimi Bayan Sarla'nın evinde fark ettim gerçekten. Ve bu bir yalan ya da bahane değil. Ve biliyorum ki kalbinin bir köşesinde sen de beni seviyorsun. Sadece henüz fark etmedin o kadar.
Düşündüğün gibi bir şey değil. Beni Tripurari ile evlendirme kararı çok kötü bir karardı. Ama o benim kararım değil. Senin evlilik teklifini reddetmek benim kararım. Aramızda hiçbir zaman bir ilişki olmadı. Gelecekte de olmayacak. Seni asla sevemem. Asla.
Bak Dhaani, aramıza ne kadar engel çıkarsa çıksın, aşkımızı durduramayacaksın. Aşkımı kesinlikle anlamanı sağlayacağım. Ve bir gün o engelleri kendin yok edeceksin.
Arkamda el izimi bırak. Bu el izi seni deli gibi seven bir çocuk olduğunu hatırlatmaya devam edecek. Bu yılın sonunda Dhaani isteyerek kendi elini o el izine koyacaksın. İnan bana Dhaani. Yorulacaksın. Ama o el izini silemeyeceksin. Tıpkı sana olan sevgimin bitmeyeceği gibi. Neden korkuyorsun Dhaani? Toplumdan mı? Birbirimizi sevdiğimizi anladığın gün Dhaani, bunları geride bırakıp bana geleceksin.
Benim için endişelenmiyorsan buraya neden geldin? Ama şimdi burada olduğuna göre beni dinlemelisin. Doğruyu söylüyorum. Ben Dhaani ve Viplav'ı öldürmeye çalışmadım, tamam mı? Ben öyle bir şey yapmadım. Ben gerçekten iftiraya uğrayan biriyim. Bunu nasıl, nasıl ispatlayabilirim ki ben?
Ne, ne yapıyorsun? Aklını mı kaçırdın? Sakin ol.
Evet, Dhani'yi öldürmeyi istedim. Hatta onu bunun için kaçırdım ama bana arkadaşının zarar görmemesi gerektiğini söylediğinde onu öldürme konusunda fikrim tamamen değişti. Bu yüzden onu sana sağ salim getirdim.
Ama karşılığında ne aldım? Aşağılama, nefret ve sonunda ben hapse atıldım. Birkaç gün içinde de ceza alacağım. Bak Süverna, zenginler kimseye sadık değil. Gerçekten öyle. Şimdi asılacağım. Ama gerçekte bunun için hiç üzgün değilim. Beni asıl üzen şey yeniden dul kalacak olman. Yine beyaz sariler giymek zorunda kalacaksın. Keder ve karanlıktan oluşan aynı hayat. Affet beni Süverna. Beni affet. Benim yüzümden dul olmaya geri dönmek zorunda kalacaksın. Lütfen beni affet. <laughs> Affet beni.
Senin neyin var Dhaani? Bunu Bay Viplav'a neden yapıyorsun? Eğer bugün olmasaydı burada önümüzde duramayacağının biraz da olsa farkında mısın acaba? Bugün tüm şehrin gözü önünde canını kurtardı. Sen yokken ne kadar endişelendik biliyor musun? Ne kadar perişan olduk. Nerede olduğun hakkında hiçbir fikrimiz yoktu. Sonra Süverna geldi ve bize kaçırıldığını söyledi. Bay Viplav bunu duyduğu anda kendi güvenliğini umursamadan seni aramaya başladı. Bütün bunlara rağmen biz senden haber alamadık.
Anneme ve Indrani teyzeye iyi olduğumu söyle. Onlar endişelenmesinler.
Tanrı'ya şükür ki Bay Viplav seni her şeye rağmen korudu. Yine de ona neden böyle davranıyorsun? En azından bize nerede olduğunu söyle. Onca zaman neredeydin?
Konuşsana hadi. Bizi bir kez olsun düşünmedin mi kızım? Üstelik hiç sığınma evini arayıp bana nerede olduğunu söylemeyi düşünmedin mi? Benim için hiç mi endişelenmiyorsun?
Biliyor musun babaanne? İkimiz de nehre düştük. Ben bilincimi kaybettim. Dhaani beni bir arabaya yatırıp hayatımı kurtardı. Bu aşk değilse nedir babaanne, söyler misin? Benim aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Ne yapıyorsun Dhaani? Niye beni çekiştiriyorsun?
Bana doğruyu söyle. Neden sığınma evinde kimseyi aradığımı söylemedin? Ve sana Viplav hakkında her şeyi anlattığımı?
Onlara söylemediğimi mi düşünüyorsun? Söyledim Dhaani. Ama o sırada herkes çok endişeliydi. E, söylediklerimle ilgilenmediler. Bunda benim ne suçum var? Bir sürü iş bekliyor.
Doğruyu mu söylüyorsun?
Tabii ki. Niye yalan söyleyeyim?
Babaanne, sen Dhaani'yi seviyorsun değil mi? Bana gerçeği söyle. Ondan hoşlanıyor musun?
Bunu duydun mu baba? Bırak geçmiş geçmişte kalsın oğlum. Canım oğlum, ne olduğunu unutursan her şey düzelecek. Kötü bir rüya olarak düşün ve onu unut. Ha?
Anne, bu bir rüya değil, hayır. Evet, ben Dhaani'yi gerçekten seviyorum. Bu benim hayatımla ilgili bir gerçek.
<laughs> Eminim. Ona büyü yaptığına çok eminim. Ona büyücülük yaptı. Ha? O kız umarım mahvolur, yok olur.
Anne! Ne saçmalıyorsun böyle? Burada sana onu sevdiğimi ve onunla evlenmek istediğimi söylüyorum ama...
Bak baba.
Belki de beni anlamıyor olabilirsiniz. Ben Dhaani'yi gerçekten de seviyorum. Ve onunla evleneceğim.
Oğlum, ne demek istediğini ben çok iyi anlıyorum. Ama Dhaani söylediğin hiçbir şeyi anlıyor gibi değil. Ben Dhaani'ye seni sevip sevmediğini açıkça sordum. O da bana seni sevmediğini ve de seninle evlenmek istemediğini açık ve doğru bir şekilde söyledi oğlum.
Oğlum, o hayatından gerçekten memnun. Şimdi senin için en iyisi tüm bunları unutup kendi hayatına eskiden olduğu gibi devam etmek olacak.
Artık çok geç büyük. Ben Dani'ye aşık. Dhaani ile evlenmezsem eğer, hayatım her zaman eksik kalacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.